Merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum. Bu haftaki paylaşımlarımı da Arife gününden önce yapmak istedim. İnşallah analizlerde kendimi iyi eğitmişimdir. Başarılı olabiliyorumdur. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Lütfen yasalı yöre okumayı ihmal etmeyiniz. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Yatırımlarınızı kendi stratejilerinize göre yapınız. Ehil kurum ve kuruluşlar aracılığıyla yapınız. Dedikten sonra Özbal Çelik Boru'ya geçiyoruz. Özbal'a 20 Haziran'da bakmışız. Hemen tarihimizi güncelleyelim. 20 Haziran'da bakmışız ve hemen hemen grafiği <coughs> pardon, uygun hareket etmiş. Bakın dirence gelmiş, dirençten geri çekilme yapmış. Vesaire vesaire. Şimdi fiyat etiketlerini kaldıralım. Fazla bir şey çizmeden. Evet. Böyle baktığımız zaman hatta şöyle yapalım. Hiç kafa karışmasın. Mouse'da hareket etmeyeceğim diye uğraşıyor. Evet. Hemen hemen aynı yerlere denk geliyor. Bir de şöyle yaparsak. Evet. Evet, fiyat etiketini de şöyle koyalım.
Zaten bir direnç çalışması yapmış. Bir mumun ucu değmiş. 14.43 direnci oluşmuş. 13'e kadar geri çekilme yapabilir. 13'e kadar geri çekilme yapıp eğer destekle tutunamazsa 11.28'lere kadar tekrar düşebilir. Eğer 13'ü geçerse nereye kadar çıkabilir? Bakalım. Şöyle kaba taslak. Evet. Yani yaklaşık 18.26'lara kadar bir hedefi olabilir. Ama bunu önümüzdeki haftaya, daha doğrusu bayramdan sonraki hareketleri gösterir. Şu aradaki gitgelleri mi yapacak yoksa burayı aşıp burada yeni bir kanal mı oluşturacak, yeni bir trende mi girecek, onu gösterecek. 14, yani şuradan aşağı, daha doğrusu şöyle söyleyelim. 13 ile 14.50 arası hareketler normal. Şuradaki gitgel hareketler normal. 14.45 üstü bir sonraki hedefine doğru hareket etmek isteyebilir diyor. 13'ten aşağısına dikkat etmekte fayda var diyor Özbal'ın grafiği. Şuraya da tarihi yazalım unutmadan. Evet. Bu haftalık bilgi paylaşımlarım bu kadar. Lütfen kendinize iyi bakın dileklerimi sunuyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.